Ha, Piston benim lakabım, Cemşit benim ismim.
Neyse Rabiş zaten yenemeyeceği için he diyelim geçelim ya.
Hadi gelin bakalım.
Tamam tamam.
Çattık, yemin ederim çattık.
Tövbe estağfurullah.
Fazla konuşmayın, fazla konuşmayın. O da açmıştım zaten la, dünden beri vardı. Corona midye sahil, kime güveneceğiz ağam herkes hain. Bali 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 viski yengenize canlı. Kime güveneceğiz ağa hain, neredesiniz hangi hain? Geç bakalım yan tarafa. La var ya, daha yer değiştirmeyi bilmiyorlar. Sana felse atacaklar. Ha. <laughs> Start. Yani ilk başta biraz but gibi oynayacağım ve tepkilerini merak edeceğim. Böyle oynayacağım ilk başta, ondan sonra Pistoncu Cemşit amcanız halledecek. Gelin bakalım buraya. First class'taydılar. <laughs> Ulan oğlum bunları böyle de yenebiliyormuşuk la. Ama ben alayım da beyninin ortasına yapıştırayım dur. Ulan oğlum harbiden var ya, bunları her türlü yenerek la.
No mercy! Nice shot!
<laughs> Oğlum benim adam hareket etmiyor la, harbiden oynayamadım. Evet. Bunları yenme zamanı geldi yenim.
Allah. Ne oluyor? Oha.
Ya yanımda Rabiş.
Abi yemiyor ki bu.
Bak bu dayı ölmek istemiyor. Oha ya abi nasıl vuruyor?
Ne oluyor oğlum?
<laughs> Benim adım Pistoncu Cemşit.
Ya yuh.
La oha.